Burada şu soruda kalmıştık. Buradan devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bir altıgen var. O altıgende açıların her birisi cebirsel ifade verilmiş. Bunun sayesinde iç açılar toplamını kendiniz zaten bulabilirsiniz. Cebirsel ifadeleri toplayıp x'i bulacağız. X'i bulduktan sonra da bizden hangi açıyı istiyor? B C D açısını istiyor. Zaten x'i istiyormuş. Tamam. X'i bulmamız yeterli. Herkes bir baksın bakalım. Evet, anlat bakalım Zeynep.
Ben yüz beş buldum ikisi.
yüz beş buldun. Nasıl yaptın?
Ee, altıgenin iç açılarının toplamı yedi yüz yirmi çıkıyordu.
Evet, toplamda yedi.
O zaman e, bunların hepsini topladım. altı x artı doksan yapıyor. Eşittir yedi yüz yirmi.
Evet, x artı on beş, x artı on, x artı on, x artı yirmi beş, x artı otuz, x. Hepsini topladığımızda altı x artı doksan yapıyor. Bu da yedi yüz yirmiye eşit olmak zorunda.
Evet.
doksanı karşıya atacağız. Değil mi? altı x eşittir kaç çıkıyor?
Eksi doksan şeklinde gelecek. O zaman altı yüz otuz kalacak.
altı x eşittir kaç çıkacak?
X eşittir yüz beş olur.
Her iki tarafı altıya böldüğümüzde x eşittir yüz beş çıkmalı. Cevabımız da zaten yüz beş. Başka bir açıyı bulsa, sorsaydı, mesela A'yı sorsaydı arkadaşlar, x'in yerine yüz beş koyup on beş ekleyecektik mesela. yüz, yüz yirmi çıkıyordu o zaman gibi. Geçelim bu soruyu. Şu soruya bakalım. Bir dörtgen var. İki tane dış açısını sormuş. Bulmaya çalışın. Burada birazcık e, x artı y'yi sorduğu için biraz dikkatli düşünürseniz yaparsınız diye umuyorum. Merve kaç buldun?
Hocam iki yüz buldum.
Çok güzel, aferin. Evet. İkra sen kaç buldun? İkra duyuyor musun beni?
Ben buldum hocam. iki yüz buldum.
Kaç buldun? iki yüz buldun. Zeynep sen de mi iki yüz buldun?
iki yüz.
Evet. Arkadaşlar burada dedik ki bütün çokgenlerin dış açıları toplam üç yüz altmış derecedir. Şimdi burada dış açılardan da gidebiliriz, iç açılardan da gidebiliriz. Dış açılardan nasıl gideceğiz? yüz yirminin dış açısını bulursak altmış derece. seksenin dış açısını bulursak yüz derece. Şimdi yüz var, altmış var. X ve Y de dış açı.
Bunların dördünün toplamı üç yüz altmış olmak zorunda. yüz ile altmışı toplayın. yüz altmış artı x artı y eşittir üç yüz altmış. Buradaki yüz altmışı karşıya attığımızda eksi yüz altmış olarak geçecek. Ya da her iki taraftan yüz altmış çıkartın. Sol tarafta x artı y kalır. üç yüz altmıştan da yüz altmış çıkarsa iki yüz kalıyor. Demek ki x artı y kaç derece olmak zorunda? iki yüz derece olmak zorunda. İç açılardan gidip gösterebilirim. İç açılardan nasıl gidecektiniz? yüz yirmi ile sekseni topla. iki yüz. İç açılar toplamı da üç yüz altmış dereceye eşit biliyorsunuz. O zaman buradaki A ve B arkadaşlar kaç derece çıkacak? yüz altmış çıkacak. A ve B yüz altmış ise bunların bütünlerleri arkadaşlar yüz seksen eksi A. Şu da yüz seksen eksi B olacağı için ikisini topladığımızda şöyle göstereyim. yüz seksen eksi A artı yüz seksen eksi B ne yapıyor? üç yüz altmış eksi A eksi B yapıyor. Burası uzun bir yol da. üç yüz altmış eksi A artı B oluyor yani. Biz A artı B'yi kaç bulmuştuk? yüz altmış bulmuştuk. Bakın üç yüz altmıştan yüz altmış çıkar. Gene X ve Y'miz arkadaşlar kaç çıkıyor? iki yüz çıkıyor. Burası kafanızı karıştırmasın. Dış açılardan gitmek daha mantıklı imiş. Şu soruyu yapmayacağız. Bu soruyla ilgili sadece şunu söylemek istiyorum. Öğretilmedi size, buna girilmez deniyor zaten. Bu iç bükey bir çokgen arkadaşlar. Sağda solda görürseniz aklınızın köşesinde kalsın. Bunu çözmeyeceğiz. Ama evet, içe doğru bükülmüş bir köşesi gördüğünüz gibi.
Hiçbir şey.
Böyle çokgenlere iç bükey çokgen deniyor. Köşe sayısı,
Hocam yine bulabiliriz. Çok basit bir şey aslında bu.
evet bas. Köşeleri arkadaşlar kaç tane? Bakın beş tane. Beşgen gibi düşün. Pardon, dört tane. Dörtgen gibi düşüneceğiz bunu da. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. İç bükeylere girilmiyor arkadaşlar. O yüzden geçeceğim bunu. Sonra yaparsınız. Ekran fotoğrafını çekin. Eğer yapmak isteyen, merak eden olursa yapsın. Bunu kapatıyorum. Şöyle. Şu sorulara geçeceğiz. Herkes bir baksın bakalım. Bunu büyüteyim mi, öyle mi kalsın? Siz büyütebiliyordunuz ha gerçi. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bir bakın bakalım.
İkra bulmuş. Siz de bulun. Bir yirmi saniye daha bekleyeceğim. Hangi ifade yanlış diyor. Ezbere biliyorsanız zaten iç açılar toplamını direkt cevaplayabiliyorsunuz bunu. İkra ne buldun?
Ceyhan.
C buldu. Zeynep sen ne buldun?
Ben de Ceyhan buldum.
Sen de C buldun. Evet. Hemen okuyalım. A şıkkı diyor ki dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmıştır. Bilemeyenler n eksi iki çarpı yüz seksenden bulabilir. Dörtgenin iç açıları toplamı gerçekten de üç yüz altmış iki çarpı yüz seksenden. Beşgenin iç açıları ölçüleri toplamı beş yüz kırk. Gene aynı formülden bulabilirsiniz. Bu da doğru arkadaşlar. Altıgenin iç açıları ölçüleri toplamı yedi yüz altmış değil yedi yüz yirmi derece olacak. Hatalı. D'ye de bakalım. Sekizgenin iç açılarının ölçüleri toplamı bin seksen. Nasıl bulunuyor? N eksi iki çarpı yüz seksenden sekizi yerine koyun N harfinin. sekiz eksi iki altı. altı çarpı yüz seksen kaç çıkar? altı kere yüz, altı yüz, altı kere sekiz, kırk sekiz yani dört yüz seksen, bin seksen yapıyor. Bu da doğru. Cevap C olacak. Geçelim. Şu soruya bakın. Tersten sormuş. İç açıları ölçüleri toplamı bin dört yüz kırk olan çokgen kimdir? Kaç kenarlıdır? Diyor. Başka bulan var mı? İkra'dan başka.
Hocam bir dakika, ben bulmak istiyorum.
Formülü yazıp eşitlik bulabilirsiniz burada.
İkra ve Zeynep'ten başka bulan var. Merve söyle.
Hocam on iki. A.
A çıktı. Tamam. İkra sen ne buldun?
On. Adana.
Ha, Zeynep de mi Adana buldu? Evet. Formülümüz neydi? İç açılar toplamı e, bulma formülümüz n eksi iki çarpı yüz seksen n. Bunu bin dört yüz kırka eşitleyerek n'yi bulmamız lazım burada. Her iki tarafı yüz seksene bölebiliriz. Ya da neyi yüz seksenle çarparsam bin dört yüz kırk çıkar diye düşünebilirsiniz. Her iki tarafı yüz seksene bölelim. Hemen bir kenarda. İçinde kaç defa var görelim. yüz seksen direkt arkadaşlar birin içinde yok. on dördün içinde yok. yüz kırk dördün içinde yok. bin dört yüz kırkta bakacağız. Ee, on tane desek bin sekiz yüz çıkıyor. Değil mi? Fazla geldi. Biz yediyi bir deneyelim. Hani yapamayanlar için denediğim için ben sekiz olacağını tahmin ediyorum ama yediyi bir deneyelim. yedi kere bir, yedi kere sıfır sıfır, yedi kere sekiz elli altı, elde var beş, yedi kere bir yedi, beş de elde on iki. Bakın az geldi. Tamam mı? Mesela bölemediyseniz böyle yapın. yediyi denedik, az geldi. O zaman sekizi deneyeceğiz. Yapamayanlar böyle düşünsün. sekiz kere sıfır sekiz, sekiz kere sekiz altmış dört, ee, elde var altı, sekiz kere bir sekiz, altı da elde on dört. Bakın tam denk geldi. O zaman şuradaki n eksi ikinin ne olması gerekiyor? sekiz olması gerekiyor. Yani şöyle işlemi devam ettirirsek her iki tarafı yüz seksene bölmüştük. Burası gitti. Bunu da yüz seksene böldük. Burada sekiz kaldı. Yani n eksi iki eşittir sekiz olmuş oldu. Neyin iki eksiği sekizdir diye düşünürsek n yerine kaç gelmesi lazım? on gelmesi lazım. Ya da eksi ikiyi karşıya artı iki atabilirsiniz. Cevap Adana çıktı. on kenarlıymış. Ya da on köşeliymiş. İlerleyelim. Var mı anlaşılmayan bir yer? Bu tür soruları böyle yapıyorsunuz. Evet, burada bir oran sorusu var. Bir dikdörtgenin iç açıları ölçüleri toplamının on ikigenin iç açıları ölçüleri toplamına oranı kaçtır diyor. Soru iki aşamalı. İki aşamasında bulup oranlayın bakalım.
Var mı bulan?
Hocam bulmaya yakın.
Biraz daha bekleyelim. Zeynep sen ne buldun?
Adana bir bölü beş buldum.
Tamam. Diğerleri? İkra bulabildin mi?
Hocam bence de Adana.
Sence de alalım. Başka bulan var mı? O zaman bulalım. Bir dikdörtgenin iç açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış. Ama şunu bir denemek istiyorum. N eksi iki çarpı yüz seksen dikdörtgen için, on iki gen için birbirine oranlayacağız ya. Gene n eksi iki çarpı yüz seksen. Buradan devam edelim. Hiç cevabı bulmadan acaba böyle oranlasak bulabilir miyiz? Dikdörtgeni için ne yazmamız lazım? dört eksi iki çarpı yüz seksen yazmalıyız. Değil mi? Bölü on iki gen için ne yazmalıyız? on iki eksi iki çarpı yüz seksen yazmalıyız. Buraya kadar doğru geldim mi? dört eksi iki çarpı yüz sekseni iki çarpı yüz seksen olarak yazacağız. Değil mi? on iki eksi iki çarpı yüz sekseni on çarpı yüz seksen olarak yazacağız. Peki burada sadeleştirme yapabilir miyiz? Yılanın başını küçükken eziyorduk hatırlarsanız. Bakın faydasını göreceğiz şimdi. yüz seksenler gitti mi? Gitti. Cevap ne çıktı? iki bölü on. iki bölü onu da sadeleştir. Ne çıktı cevabımız? bir bölü beş.
Öğretmenim biz oradan gitmedik diyorsunuz değil mi? Dikdörtgen kaç buldunuz siz? üç yüz altmış.
Hocam ben de şöyle bir şey. Ben de böyle
Ben üç yüz altmış yaptım.
Evet, on ikigeni kaç buldunuz?
Bölünebileceğim.
sekiz yüz. Sonra
bin sekiz yüz.
beş.
oranladınız. Oradan da bir bölü beş çıkar.
Ben,
Evet.
ben böyle.
Oradan da gidebilirsiniz. Kırmızılardan da gidebilirsiniz. Siyah da olur, kırmızı da olur. Peki. Diğer soruya geçelim. Şu soruyu yapmaya çalışın. Var mı lan? Burada gene bir dörtgen görüyoruz.
Ben bulmak.
Güzel. Dörtgenin iç açıları toplamından yola çıkarak yapacağız bu soruyu. Önce cebirsel ifade olarak iç açılarının hepsini bir toplayın. A açısını, B açısını, C açısını ve D açısını bir toplayın hemen. Sonra da üç yüz altmış dereceden çıkaracağız. Bu şekilde bulacağız. Ya da üç yüz altmışa eşitleyeceğiz direkt. Hocam bir saniye, ben buldum oldum diyen var mı? Zeynep söyle cevabı. Zeynep D bulmuş. Peki. Şimdi A'yı, B'yi, C'yi ve D'yi toplayalım. A üç x eksi yirmi beş, Artı B iki x derece artı C yüz yirmi derece artı D altmış beş derece. Bunların hepsini kime eşitlemem lazım? üç yüz altmış derece. Neden? Dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece çünkü. Bakın burada cebirsel ifadelerde benzer olan üç x ve iki x'i toplayabiliriz. Kaç çıkar? beş x. Onları bir kenara bir yazalım. Devamında ne görüyorum? Dikkat ederseniz eksi yirmi beş var. Ee, bu tarafta da artı yüz yirmi ile altmış beş var. yüz yirmi ile altmış beşi toplayın. Kaç çıkıyor? yüz seksen beş.
seksen beş.
yirmi beş çıkarın. yüz altmış mı kaldı? O zaman burada artı yüz altmış kalacak. Eşit kime? üç yüz altmışa. Her iki taraftan yüz altmış çıkaralım ya da yüz altmışı karşıya eksi yüz altmış olarak atalım. beş x eşittir üç yüz altmış eksi yüz altmış. beş x eşittir iki yüz. Değil mi? X buradan kaç çıkacak? kırk. Zaten bize de x'i soruyormuş. X'i sormayıp A'yı veya B'yi sorabilirdi. Bunu bulmak için de x'leri yerine yazıp gene A'yı B'yi bulabilirdik. Var mı anlaşılmayan bir yer? Bu şekilde yaptık soruyu. Peki. Şu soruya da bakalım. Yetişirse çözelim. otuz dokuz geçiyor çünkü. Bu soru nispeten kolay diğerine göre. X bulmamız kolay. Beşgen bu. Değil mi? Beş köşesi var. Beşgenin iç açıları toplamını bulun. Sonra da X'i bulun. Zeynep bulmuş. Siz de bulun.
Kaç buldun Zeynep?
Adana yüz buldum.
İkra?
Ben de yüz buldum.
Tamam. Şu açıları toplayalım, dört tane açıyı. Kaç çıkıyor burası? yüz yirmi beş, yüz on beş daha, iki yüz kırk, yüz on daha, üç yüz elli. Fazla fazla mı oldu? iki yüz kırk, yüz on daha, üç yüz elli, doksan daha, dört yüz kırk mı çıktı burası? Değil mi? Topladığımızda dört yüz kırk çıktı. Beşgenin iç açıları toplamı beş yüz kırktı. Diğer dört açının toplamı dört yüz kırk. Çıkardığımız zaman kaç kalıyor arkadaşlar? yüz kalıyor direkt. X'in kaç olması lazım? yüz derece olması lazım. Peki. Dersimiz burada bitti. kırk dakikalık bir mola var. kırk mı elli mi? elli dakikalık. Diğer ders on iki buçukta olması lazım. on iki buçukta görüşürüz arkadaşlar. Herkes bir dinlensin, şöyle kendine gelsin. Sonra on iki buçukta ekran başında olalım. Görüşmek üzere.